Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın Bedrock sürümündeyim görmüş olduğunuz gibi ve Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar oyunumu birinci şahıs almak istiyorum. Hemen buradan video kısmından birinci şahıs aldım arkadaşlar. Daha sonra şöyle sandığıma bir bakayım dedim. Ve açlığım var, onu fark ettim. Hemen şöyle tat meyveleri yiyorum arkadaşlar. Bir dakika, bitiremedim. Hemen bitireyim. Sonra çıkacağım. Şöyle çık abi. Çık çık çık. Bir de burada bazıları olmuş. Bunları da toplarız da. Buraya bir sıra daha ekmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden bir küreğim var mı bakayım. Kürek yapabilirim aslında. Bir dakika. Bir bakayım abi. Bir daha bir bak. Bu kadar büyük ağaç yaptım. Aa, düştüm düştüm düştüm. Heh. Buradaki ağacın arkadaşlar en üstünden başlayıp altına doğru kırmak istiyorum ama en üstünden başlamak için yukarı doğru blok koya koya gitmem lazım. O da biraz yani masraflı olması değil de gerek yok. Merdiven yapa yapa çıkabiliriz bence bu ağacın üstüne. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Kır abi, kır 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 kır. Sonra en üstten itibaren almadıklarımızı da alırız arkadaşlar. Hem de odun ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Şöyle çıkalım abi. Çık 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 çık. Şöyle. Kır abi. Şöyle. Ve bence şu an yaptığım şey çok zekice olduğunu düşünüyorum. Çünkü ağacın üstüne hani nasıl çıkabilirim? Hem odun kırarak çıkıyorum, daha iyi yani. Odun toplamış oluyorum yani. Yukarı çıkana kadar blok koyacağıma odun kırarak zamanımı böyle de değerlendirmiş oluyorum. İnerken nasıl olacak onu bilemem ama deneyeceğiz yani. Şöyle çıkalım abi. Kır abi, kır kır kır. Daha bitmedi bak, hala kırıyorum. Devam et, devam et. Şöyle kır abi. Kır abi. Kır abi, tamam. En üstüne geldik, evet, en üstüne geldik. Şu ağacı da odunu da kırdık mı? Tamam. Şimdi nasıl kıracağız? Şöyle kıralım. Gelir zaten bana odun. Kır abi. Kır abi şöyle. Aa, oha. Düşme kısmı biraz sıkıntılıymış ama olsun, sıkıntı yok. Bir dakika, şöyle kır abi. Her kırdığımda bir geri gideceğim. Şöyle neredeyse az kaldı zaten. En aşağı kadar geldim. Şu kar da düşüp düşüp duruyor. Bu Bedrock'ta böyle bir özellik var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Java'da böyle bir özellik yok bu arada. Onu da belirteyim. Şöyle kırdım abi. Tamamdır. Şimdi ikinci hedefim ise bir kürek yapmak arkadaşlar. Küreğim belki vardır. Tahta kürek olacaktı yani, sandığımda da olabilir. Şöyle şurayı kapat abi. Sandığıma bakayım abi. Evet, demir diyorum. Taş küreğim var aslında da. Onun süresi bayağı azalmış ya. Bir de çalışma masamda bir yerde bırakmışım. Nerede bıraktığımı şu an hatırlamadım. Hemen şöyle arkadaşlar çalışma masasını yerleştirdim. Hemen bir tane kürek yapmak istiyorum. Şöyle tamam yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen oraya doğru gideceğim. Şöyle aç abi. Şurayı da şöyle aynen.
Şimdi yan tarafa yine ekeceğiz. Belki burayı da uzatabiliriz, belli olmaz. Bir de arkadaşlar şu toprak ne işe yarıyor bilenler beni bilgilendirebilir mi? Bildiğim kadarıyla ama buna hani mantar ekebiliyorduk, onu biliyorum. Onun dışında ekstra bir şey işe yarıyorsa yorumlarda beni bilgilendirebilirsiniz. Hemen şöyle kırayım abi. Kır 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 kır. Şöyle kır abi. Bir de buradaki karları da temizleyeceğiz. Hatta şöyle temizleyelim. Topla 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 topla. Bayağı topla abi. Topla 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 topla. Güzel. Toprak da kırdık ama olsun, bir şey olmaz. Onları tekrardan yerleştiririz. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Şu an iyi gibiyim. Kır abi, tamamdır. Şöyle şuraları da al. Şöyle al abi. Tamamdır. Şimdi kırdım. O gerekli olan toprakları yerleştireceğim. Hemen şöyle şuraya, şuraya. Başka nerede var abi? Şurada var. Bir de yukarıdaki yapraklar döküldü arkadaşlar. Ne kadar fidan geldi bilmiyorum. Ha, dökülmemiş. Daha burada varmış. Tamam. Ne kadar fidan gelmiş? Şu an benim 10 tane fidanım var. Öncesinde gelen fidanlar da belki daha iyi olmuş olabilir. O şekilde. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu bir blok, bir blok ya. Buna iki blok yapalım arkadaşlar. Hani zorlanıyoruz ya. Batıyor falan filan. Hani belki buradan da geçer miyiz? Belki şu ağaç kırılırsa geçeriz. Ya zaten bu ağaç kırılırsa buradan gidilir ya bir şekilde. Ben şuradan eki vereyim. Şu sıradan mı eksem ya da şu sıradan ekeyim. Ek abi, ek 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 ek. Bayağı bir tatlı meyvemiz olacak. Şöyle bir girişi olsun. Bak buradan mesela geldim diyelim. Şöyle geçerim. Hızlı bir şekilde buradan da eve varırım dedim. Şuna battı yine. Bunun batma özelliğini zaten demiştim. Şöyle topla abi. Topla. Bir dakika. Bak kar düşüyor çünkü arkadaşlar. O yapraklar artık tek tek yok oluyor. Onu da belirteyim. Şimdi başka ne yapabilirim? Önce açlığımı gidermek istiyorum arkadaşlar. Bir de ipim varsa eğer ki. Bir bakayım abi. Bir dakika, bitmedi. Tamam, bitirdik. İpim varmış da bir tane yetmez bana. Bakayım ya sandıkta ip varsa. Bir olta yapmak iş görecektir. Evet, olta yapabilirim. Zaten yayım var arkadaşlar. Bir tane olta yapmak işimizi görecektir. Hemen şöyle bir olta yaptık. Daha sonra tamamdır arkadaşlar. Buradan çıkabiliriz. Şöyle şu kapıyı da kapatalım. Şimdi benim isteğimdir bir okyanus. Balık tutabilirim aslında. Bir bakalım abi. Şöyle bir atalım. Şuradan atalım abi. Ama bir dakika, buradan takip edebilir miyiz bilmiyorum da. Şöyle bakabiliriz bence şuradan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oyunun kastı bir an. Bir saniye. Şuradan bekleyebiliriz. Neredeyse az kaldı sanırsam. Çünkü Ya bilmiyorum. Burada bence okyanusun altında da balık olabilir. Bununla uğraşmak biraz gereksiz de olabilir. Bilmiyorum. Eskiden böyle değildi mesela. Balığı böyle tutardık. Evet, balık geldi arkadaşlar. Da orada bir olay oluyor abi. Bir dakika. Tilki ile kurt kavga mı ediyor? Ne oluyor ya? Tilki mi gördüm ben? Evet, kurt sinirli arkadaşlar. Belli ki bir şeyle kavga etmiş. Ben de burada tilki gibi bir şey gördüm az önce. Acaba bunu evcilleştirebilir miyim? Bende kemik var mıydı? Şu an kemik yok abi. Akşamleyin olur ama belki. Evet, burada bir tavşan avlanmış. İyi var, tavşan etimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şöyle suyun altını bir inceleyebilirim bence. Şöyle atlayalım abi. Şöyle gezelim etrafı, bir bakalım. Belki buluruz bir şeyler. Şuradan gir abi. Burada bir madenimsi bir alan var. Burada bakır var. Boğulmadan hemen su yüzeyine çıkmak istiyorum arkadaşlar. Tamam, şu an iyiyim. Sıkıntı yok. Şöyle atladım abi tekrardan. Bir suyun altına tekrardan bakıyorum etrafa. Burada balıklar falan var. Bunları şöyle birini aldım, diğerini de aldım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada bir kemik düştü. İnanılmaz kemik düştü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Hadi bir deneyeceğim. Şansımı deneyeceğim sadece. Aha, kurt burada var. Aha. Armut piş ağzıma düş. Bu kadar mı şanslıyım yani? Hemen kemiği alalım abi. Hadi deneyelim. Hadi ne olursun olsun ya. Hadi. Bir dakika. Şunu kır abi. Hadi. Hadi. Evet, süper. Süper. Artık bir köpeğimiz var arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Hani tekte olması bu güzel bir şans yani. Bir de direkt kurdu görmem falan filan şansın daha da arttığını gösteriyor bu yani. Biraz şanslıyız ve kasıyor. Arada drop yiyor. Neden drop yiyor bilmiyorum. Oyunda böyle yaşamazdım normalde. Belki oyunla bazı değişiklikler yapmam gerekiyordur. Onları da ileride değiştiririz, bakarız. Duruma göre çözümler üretmeye çalışırız. Zaten ben arkadaşlar TikTok'ta yayın açıyorum. Yayın esnasında böyle şu an Survival oynadığım gibi sizlerle Survival oynuyorum. Server açıyorum falan filan. Siz de katılmak isterseniz arkadaşlar yayınlarımı takip edebilirsiniz. TikTok hesabım da zaten kanalımda var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ya da benim YouTube ismimi TikTok'ta aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde gelerek bu arada benim sıkıntım... Aha bir dakika. Benim bir tane daha kurdum vardı sanki. Aa! Aa bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aha, iki tane kurt işte. Mükemmel. Aha zombi. Sen iki tane şey düşür. Çürük et. Bir dakika. Çürük et de çiftleştirebilir miyim acaba ya? <laughs> Deneyeyim bakalım. Bir dakika, nerede diğeri? İkisini de almadım mı? Aha biri burada. Biri de şurada. Aha. Yağmacı. Yağmacı geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Köpeğim ölebilir bu arada yağmacı yüzünden. Creeper.
Aha köpeğinden biri öldü. Tamam yağmacıyı aldım. Ve görmüş olduğunuz gibi efekt aldım. Köpeklerden biri öldü maalesef creeper patlaması üzerine. Bak. Yine drop yedim ha. Nerede o? Nerede o? İskeleti onu işini görecektir. Lan ne yapıyorsun? Köpeğe ne yapıyorsun? Gel buraya. Mefta. Mefta. Ama orada örümcek var. Kaç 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 kaç. Abi köpeğim öldü ya. Diğer yağmacı da burada bir yerdeydi herhalde. O öldü mü? Bilmiyorum ama bir etrafa bakabiliriz onun için de. İyi ki duydum ha o sesi ben. Şurayı da hemen tamir edelim de. Hemen bir şöyle odunla. Köpek gel bakalım buraya sen. Gel abi. Bir dakika. Fark etmez ya. Dışarıda da kalsa olur ya. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kötü kehanet aldım arkadaşlar. 98 dakikası varmış. O şekilde. Bir köye gidersem baskın yerim yani bu büyü süresi boyunca. Dediğim gibi arkadaşlar bay bay.